I have
Biraz hızlı konuşun.
no. İkiniz de akıl oyunları şefi açılmış şu yukarıdaki etüt merkezine. Matematik öğretmenin ismi de Mustafa'ydı. Öğretmeni onu bir gün karşısına aldı. Dedi ona. Ben 15 yaşındayım. 8. Sınıfa gidiyorum. 8B Şarkı Farka Ortaokulu. Ben büyüyünce astronot olmayı düşünüyorum. Bir de asker olmayı düşünüyorum. Ben Fenerbahçeliyim. Ben Fenerbahçeliyim. Ben 15 yaşındayım. Ben matematik öğreniyorum. Türkçe öğreniyorum. Fen öğreniyorum. Sosyal bilgiler öğreniyorum. Din, kültürü seviyorum. Müzik yapmayı seviyorum. Piyano çalmayı seviyorum.
Dans çalışıyorum. Piyano çalıyorum. Ve de oyun dayımı çok seviyorum.
Merhabalar, ismim Seval Özcan. 44 yaşındayım, iki çocuk annesiyim. Berke 15 yıl önce hayatımıza girdi. Berke ile beraber biz de Berke ile beraber aslında çoğu fark etmediğimiz şeylerin farkına vardık hayattaki. Bir yolculuğa çıktık Berke ile. Güzel bir yolculuk bu.
Onun da yani nasıl söyleyeyim, bizler ilk çocuğumda herhangi bir sağlık sorunu yaşamadım ama belki de bunlarla karşılaştığımda şöyle düşündük. O kadar yabancıymışız ki aslında sanki bizi hiç bulmayacakmış gibi. Meğer aslında herkesin her an yaşayabileceği durumlarmış. Berke ile daha bilmiyorum nasıl anlatayım ama anneliğin daha dolu dolu yaşamaya başladık. Çünkü sonsuz bir emek, annelik tabii emek gerektiren bir şey ama belki de daha çok sabırlı olmanız gerekiyor bu yolda. Çünkü diğer çocuklar gibi çok kısa sürede bazı şeyleri öğrenemeyebiliyor. Biraz meşakkatli bir yol. Sabırla ilerliyoruz. Şu an 15 yaşına girdi. Orta sondayız. Seneye lise hedefimiz var kısmetse. Berke doğduğunda çok şanslıydık ki işte Çapa'da profesörümüz Berke'nin özel durumundan bize bahsetti. Şöyle söylemişti bana, düşün ki milli piyango çekildi ve büyük ikramiye sana vurdu. Öyle bir sevgi kazandın ki sonsuz bir sevgiye sahip oldun. Seni kimse böyle sevmedi daha önce dedi. Ne annen ne baban. Berke'nin sonsuz bir sevgisini yaşayacaksın dedi. Tek istediğim şey senden dedi bunu kabul edip yola devam etmeniz. Eğer kabullenmezsen ikiniz de yani şey olabilirsiniz dedi toplum içinde dedi. Onu dedi kabul et dedi ve ilerle dedi. Evet o gün o sözler böyle bana bir umut ışığı oldu. İlk duyduğumda tabii çok üzüldüm. Hani dünya başıma yıkıldı sözcüğü ne anlama gelir diye çok düşündüğüm zamanlar olurdu. Nasıl insanın dünya başına yıkılır mı derdim. Ama Berke'nin rahatsızlığı açıklandığında evet o an onu yaşadım. Ya insanın başına dünya yıkılırmış dedim. Ama tabii bu çok kısa sürdü. Bunu kabul ettik. Hemen eğitimlerine başladık. Belki ben noter elemanıydım. Sabah 8.30'da işe giderken işte 6'da kalkıyordum. Evin önünde havuzumuz vardı. Şelalenin oraya götürüyordum. O sesleri dinletiyordum. Kuş seslerini, su seslerini. İnsanlar, spora çıkan insanlar şey diyorlardı bana. Kızım sabahın köründe niye çıkarttın? Hep mücadeleyle geçti hayatımız ama bunun karşılığını almak çok güzel bir şey. Yani sabırla, meşakkatli bu yolda sabırla ilerliyoruz. Zaten çocuklarımızda şu çok önemli, özel çocuklarımızın hepsinde çocuklarımızı hiçbir yerden kısıtlamayalım, onlardan utanmayalım, onları saklamayalım. Her gittiğimiz yere onlar da bizimle beraber gelebilirler ve bu zamanla onların daha iyi uyum sağlayıp adapte olmalarını sağlıyor.
Berke de beni çok sever, ben de onu çok severim. Ne yapalım işte böyle geçinip gidiyoruz. Ben her gece yattığımızda hatırlatırım onu. Rabbi esir ve la tuasir, Rabbi temin bil hayır. 3 kere de kulüvallahi okur Berke. Onun bildiği bir şeyler var işte, onları da okur. Her gece yatarken hatırlatırım ona, okur.
Dua okur.
Ya ya ya.